Saat sekiz olmuş, evde akşam yemeği yok. Kendimi çok tembel hissediyorum. O yüzden beraber pratik bir akşam yemeği hazırlıyoruz. Bu arada biliyorsunuz ki diyetteyim. Wok tavamı aldım. Tavaya üç yüz gram kıyma ekliyorum. Bir tane soğanım var. Yarısını kıymaya koyacağım, yarısını da salataya. Başta yapmam gereken şey şimdi aklıma geldi. Airfryer'e küp küp patatesler atacağız. Şöyle minik minik doğrayacağım çünkü aynı anda pişmeyebilirler. Sadece üstüne tuz ve baharat dökeceğim. Yağ dökmeyeceğim. Pul biber döküyorum. Klasik airfry hareketini yapıyoruz. Ne? Alper salatamızı mı yapacakmış? Tabakların en altına bu marulları ekliyorum. Şu kadar yeterli. Kendall Jenner sahalarda.
Ya solağım ya ben, birazcık tuhaf duruyor o yüzden.
Solaksan sola alışman gerekmiyor mu? İki tarafta da yok şu an.
Tamam işte alıştım. Yo var.
Solak olduğu için. Soğanı ekliyorum. Şimdi bu neredeyse pişen kıymamıza tuzunu ve baharatlarını ekliyorum. Pul biber, karabiber, minicik kimyon, bir de biraz sarımsak tozu. Dünyanın en zor ürünü olabilir bu. Bunun işi bitti. Hazır. Şimdi Alper'in isteği üzerine üstüne yoğurt sos yapacağız. Bir kaşık okeydir.
İki kaşık yoğurt yeterli.
İki kaşık. İçine tekrar pul biber ekliyorum. Çok az turşu ekliyoruz. İki tane kornişon. Buna ketçap da çok yakışırdı ama o kadar da değil.
O kadar da abartmayalım.
Şöyle bir kıvamı oldu. Bu arada airfry patateslerimiz de on dakikada pişti iki yüz derecede. Şöyle oldular.
İşte
Yemeğimiz hazır. Harika görünüyor ve çok leziz duruyor.
çok iyi duruyor. Çok iyi.
Çok güzel olmuş ve yarım saat sürdü sürmedi yapmamız. İnanılmaz menü. Deneyin. Bu arada bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öptüm. Bye.